Evet. Üçüncü üniteye hoş geldiniz. Bugün konumuz ne? Bugün soru kelimeleri. Önce başlamadan önce tebrik edeyim. Birinci ünite bitti, ikinci ünite bitti. Uzun ünitelerdi. Tabii oradan geldiyseniz, direkt bu konuya geldiyseniz o da güzel. <laughs> Her türlü eee, İngilizceyi halledeceğiz. Öyle söyleyelim. Zaten kolay bir dil açıkçası. Mantığı kolay. Hafif Türkçe'ye ters ama öyle çok zor bir şey değil. Sadece zaman harcamak gerekiyor. Şimdi bugünkü konumuz ne? Başlayalım. Bugünkü konumuz soru kelimeleri. Ne bunlar? Şu. Ben size soru sormayı zaten öğrettim. Ne yapıyorduk biz? Yardımcı fiili başa koyuyorduk sadece. Cümlenin kalanı normal devam ediyordu. Soru kelimeleri, yani what, who, where bu tip soru kelimelerini koyduğunuzda sadece daha spesifik, daha ayrıntı bir şey soruyorsunuz. Şimdi örneklerini göreceğiz. Ee, örnekleri görmeden önce tabii bir soru kelimelerini görelim bakalım hep beraber. Size yaklaşık bir on tane soru kelimesi göstereceğim. Sonra beraber farklı soru örnekleri yapacağız. Şimdi what ne demek? Evet. What? <laughs> Bu aslında normal derste olsak bunu çok <laughs> bu her seferinde bunun esprisini yapıyorum. What ne demek, ne demek, ne demek, ne demek bir makara oluyor ama artık ondan sonraki kelimemiz where. Where nerede? When ne zaman? Bu arada bunları e, kelime seti olarak da size vereceğim. Oradan çalışacaksınız. Sonra why neden? Who kim? Whose kimin? Şimdi mesela whose'da biraz farklı bir tip. E, whose'da soruyu biraz farklı soracağız diğerlerine göre. Nasıl yapacağımızı tam az sonra göstereceğim size. Burada dikkat etmeniz gereken ne var onları da söyleyeceğim. Which hangi? Yine bunda da farklı bir durum olabiliyor. How nasıl? How'ın birçok varyasyonu var. Yani how'a bir şey ekleyip çok biraz daha farklı bir şey sorabiliyoruz. Mesela how often dediğinizde ne sıklıkla demiş oluyorsunuz. Örneğin öğrenmiştik ya sizde geniş zamanda sıklıklar. İşte haftada üç kere, haftada beş kere, genellikle, her zaman, asla falan filan. Mesela how often'la bir soru aldığınızda bunları kullanarak cevaplayabileceksiniz. Bunların hepsi bağlantılı yani. Gittikçe üstüne koya koya gittikçe daha kolay öğreneceksiniz zaten. İngilizce'de en sıkıntılı gramer kısmı şu en başta öğreneceğiniz kısım. Bu üç adımda İngilizce diyorum ya, bu birinci adım sizi en çok uğraştıracak. Sıkıntılı dediğim zor değil. Sadece <laughs> zaman bakımından biraz daha zaman harcatacak size. Sonra ama da gittikçe daha da rahat e, işini bitireceksiniz İngilizcenin, öyle diyelim.
How often'dan sonra ne geliyor? How many geliyor. Kaç tane? How much ne kadar? Şimdi bunları, bu how many ve how much özellikle ileride daha ayrıntılı işleyeceğiz. Neden daha ayrıntılı işleyeceğiz? Şu yüzden. Çünkü how many'yi sadece sayılabilen şeylerde miktar sorarken kullanıyorsunuz. How much'ı sayılamayan şeylerde. Sayılamayandan kastım ne? Mesela sıvılar gibi düşünün. Ee, burada bir an şey, şey düşünenler var mı bilmiyorum. Ya hocam işte üç bardak su saydım işte. Siz bardak sayısını saydınız. Mesela şey desem ben işte bu bardağın içinde kaç tane su var desem sayabilecek misiniz bunu? <laughs> Olmaz değil mi? O mantık. Sayılabilenler ve sayılamayanlar için how many, how much e, farklı. Öyle söyleyelim. Bunu daha ayrıntılı işleyeceğiz ileride. Şimdi bunlarla ilgili aşağı ben kelime seti koydum. E, dersten sonra oradan da çalışın, bir set de, bir test de koyacağım. Koydum <laughs> diyeyim. Yani video yüklerken koyacağım. <laughs> Karıştı biraz iş. Onu da çözersiniz. Şimdi e, bunların üstünde çok durmuyorum. Yani ezber bunlar açıkçası. Yapacak çok bir şey yok. Ee, örneklere geçelim bakalım. Şimdi önce normal soru nasıl yapılıyordu onu bir göreceğiz. Sonra bunu ona nasıl ekleyeceğiz, nasıl monte edeceğiz onu göreceğiz. Bakın şimdi. Diyelim ki her gün okula gider misin diyeceğim ben. Nasıl derim bunu? En başa ne koyuyorum demiştim? Yardımcı fiili koyuyorum demiştim. Bu arada videoyu durdurup kendiniz yap yapmaya çalışabilirsiniz. Sözlükten şu kelimelere bakıp yapabilirsiniz. Cümleyi kurmaya çalışın sadece kendiniz. Ben devam ediyorum. En başa ne koyacağım dedim soru cümlesinde? Yardımcı fiil. E, geniş zaman değil mi? Bu geniş zaman. Yardımcı fiilim ne? Do. Başa koydum do. Sonra cümleyi normal yapacağım. Nasıl yani? Mesela başa bunu koyduktan sonra do, you, özne, fiil, cümlenin geri kalanı. Do you go to school every day? Bakın. Özne, fiil, yer, zaman zaten. Bu kadar. Bu normal sorumuzdu. Ne sorduk? Her gün okula gider misin diye sorduk. Şimdi biz sadece bunun başına bir soru, herhangi bir soru kelimesini getirerek daha spesifik bir şey, daha e, özel bir şey sorabiliriz. Ayrıntı sorabiliriz. Mesela şunu diyebiliriz. How do you go to school every day? Bakın şu kısım tamamen aynı. Sadece başa ne koydum? How koydum değil mi? Ne demiş oldum? How ne demekti? How nasıl demekti. Yani how do you go to school every day? Ne demiş oldum ben? Her gün okula nasıl gidersin demiş oldum. Bak gider misin demiyorum artık. Nasıl gidersin diyorum. Biraz daha ayrıntıya indim ama <laughs> mantık aynı yani. Hani bunları kullanırken ne yapmanız lazım yani? Soru kelimesini başta başta kullandınız. Okula nasıl gidiyorsun diyeceksiniz mesela. Nasıl? He, how. Sonra ne koymam lazım soru, soru cümlesi olduğu için başa? Yardımcı fiil. How do. Sonra ne gelecek? How do you özne. How do you you devamı aynı. Normal zaten. Normal cümle gibi. How do you go to school every day? Bitti cümleniz. Bu kadar.
Bir tane daha mesela why do you go to school every day? Her gün okula neden gidersin? Ek bilgi, why'lı cümlelere genellikle because'la e, cevap verilir. Affedersiniz. Because'la cevap verilir. Because da çünkü demek. Because dersiniz, sonra cümlenizi normal kurarsınız. Evet. Şimdi bunu size birkaç tane size hazırladım her zamanki gibi. Ee, bu arada bu sizin beraber örnek yapıyoruz. Ee, bunları seviyor musunuz? Nasıl? Yani <laughs> bunları da yorum yaparsanız, geri bildirim verirseniz ona göre geliştiririm ben de dersleri. İyi olur yani. Ee, şimdilik devam edelim. Kitapları neden seviyorsun? Evet, videoyu durdurun. Yapın. Cümleyi kurun. Öyle söyleyeyim. Sözlükten kelime bakmak serbest, cümleyi direkt bakamazsınız. Veriyorum. Why do you like books? Bakın şimdi. Kitapları neden seviyorsun? He, soru kelimesi ne burada? Neden. Değil mi? O zaman neden ne demek? Why. Başa koydum. Why. Sonra yardımcı fiil. Why, yardımcı fiilim neydi? Do. Bu arada he, she veya it olsaydı mesela Ahmet neden seviyor deseydim ne olacaktı? Does olacaktı, değil mi? Why does Ahmet like books gibi bir şey olurdu örneğin. Onun da e, karıştırmayın yani. Tamam. He, she, it ile yaparken. Why? Sonra yardımcı fiilim koydum. Why do you, kim seviyor? Sen. Why do you? Sonra fiil. Sonra devamı. Why do you like books? Bu kadar. Kimi istersin? Hmm. Şimdi burada ne yapacağız başa? Kim neydi? Kim? Kim neydi? Koyun başa. Who. Değil mi? Who. Who'dan sonra geniş zaman olduğuna göre ne gelmesi lazım? Yukarıda var ama çok kopya çekmemeye <laughs> çalışın. Who do, kim istiyor? Sen. Who do you want? Who do you want? Bu kadar. Son bir tane daha örnek yapalım. Her sabah ne yersin? He, şimdi ne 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 demekti? What ne demekti, değil mi? Aa, bu what ne demek esprisini biliyor musunuz bilmiyorum da. <laughs> Yani ee, ben bir bakmıyorum bu espriden. Neyse. Her sabah ne yersin? What ne demek? O zaman en başa ne koymamız gerekiyor? What. What'ı en başa koydum. What. Sonra aynı. What do yardımcı fiilimi koyuyorum. What do you, yemek neydi? Eat. What do you eat? Her sabah. Her sabah ne demek? What do you eat every morning? Şimdi devam edelim. Küçük bir farklı bir soru göreceğiz şimdi. Burada olay şu. Bakın şimdi.
Hangi kitabı seviyorsun demek istiyorum. Burada which do you like book dememeniz gerekiyor. Yani önce soru kelimesi, sonra hemen yardımcı fiil, aynı şekilde devam edemiyorsunuz. Ne yapmanız lazım? Hangi kitabı derken şu hangi kitabı bir tamlama olarak düşünün. Beraber bu. Bunu beraber vermeniz gerekiyor. İngilizce'de de aynı şekilde. Hangi kitap derken önce hangi kitap demeniz gerekiyor. Which book. Sonra cümleniz aynı. Sonra aynı, bir fark yok. Which book? Sonra yardımcı fiil do you like. Sıkıntınız yok ama hangi kitap birlikte? Hangi kitap? İşte kimin evi? Aa, ne kitabı gibi bu tip bitişik olması gereken şeyleri bitişik vermeniz gerekiyor. Mesela whose garden is this? Whose neydi? Kimin demekti. Kimin bahçesi is this? This neydi? Hadi bakalım, hatırlıyor musunuz? This bu, değil mi? Bir şey işaret ederken yakındaki bir şey. Diyorum ki mesela whose garden is this? Ondan sonra e, burada nasıl yaptık? Bakın yine. Whose dedim. Kimin? Garden. Whose garden? Kimin bahçesini beraber kullandım. Sonra normal kurdum ya cümlemi. Is başa geldi. Normalde this is derdim. Is this oldu. Yardımcı fiil, yani başa attık is'i. Is this. Bitti. Whose garden is this? Bu kimin bahçesi demiş olduk. Son bir tane daha bir farklı e, bu konuda bir örnek daha göstereceğim size. What tree is that? Demişim. Ne diyorum yani? O ne ağacı? Bakın burada this kullandık. Burada that. That neydi? O. Şu. Uzaktaki bir şey işaret ediyorsunuz. Burada ne yaptım? What tree? Ne ağacı? Is that? O. Yani what is that tree derseniz e, o ağaç ne? Yani e, olmaz. <laughs> Öyle söyleyeyim size. Beraber kullanmanız gerekiyor böyle şey, e, bitişik olması gereken şeyleri. Devam edelim. Son bir tane daha e, farklı bir tip göstereceğim. Bu yine bunda çok sıkıntı yok açıkçası. Zaten Türkçe mantığına da benziyor. E, öbürü hafiften farklı bu önceki öğrendiğiniz soru tiplerinden ama dikkatli olun onun için o yüzden. Onda. Şimdi özne soruları. Özne sorularında e, fark ne? Ne demek özne soruları? Özne sorularında olay şu. Siz bir işi kimin yaptığını veya neyin yaptığını soruyorsunuz. Bakın öncekilerde ne diyordum mesela? Which book do you like? Hangi kitabı seviyorsun? Hani sen işi yapan sensin. Sen bir şeyi seviyorsun. Sen hangi kitabı seviyorsun? Bu. Ama desem ki ben mesela Ali'yi kim tanıyor? Bak bu sefer işi yapan kim? Onu soruyorum. Yani tanıyan kim? İşi yapan kim? Onu soruyorum. Bunu sorduğum zaman soru tipi değişir. Soru kurma şeklimiz değişir.
Şu şekilde yapıyoruz. Normal cümle kurar gibi yardımcı fiil de yok, hiçbir şey de yok. Normal olumlu cümleyi siz nasıl kurarsınız? Veya olumsuz cümle, artık soru olumlu mu olumsuz mu değişir. Normal cümleyi nasıl kuracaksanız aynı şekilde kuruyorsunuz. Aynı şekilde sadece en başa soru kelimesini getiriyorsunuz. Mesela who knows Ali? Cevap veriyorum buna, diyelim ki Ahmet knows Ali. Mesela Ahmet Ali'yi tanıyor. Who knows Ali? Ahmet knows Ali. Bakın. Sadece en başa o işi yapan e, kişiyi soruyorsak soru cümlesi, soru kelimesini getiriyorum. Kalanı düz oluyor. Bu hafiften kafa karıştırıcı e, öncekilere göre. Ha, çok sıkıntı değil. Sadece öncekiyle karıştırmamanız gerekiyor. Kolay yoksa. <laughs> Öncekinden bile daha kolay aslında mantık. <laughs> Normal cümle kuruyorsunuz bildiğin. Bir örnek daha mesela. Bu sefer siz yapın örneğin. Seni kim tanıyor? Bakın hemen yukarıdakinden de örnek alarak bir durdurun, düşünün, yapabilirsiniz bunu çok kolay bir şekilde. Şundan da bakarak. Şundan kopyayı çekin burada. Çünkü yeni <laughs> öğreniyorsunuz. Kopyada sıkıntı yok. Şimdi evet. Cevabı söylüyorum. Başa ne gelir? Kim olduğuna göre başa who gelecek bir kere. Soru kelimesi varsa başa soru kelimesini koyuyoruz. Başa who'yu koydum. Who. Sonra normalde öbür soru kelimelerinde yardımcı fiil falan koyuyordum ama burada işi yapan kim? Onu soruyorum. O zaman normal cümle kuracağım. Yani o zaman ne gelir aslında who'dan sonra? Yani who'yu özne kabul edin. Özneden sonra ne geldi? Fiil. Who knows kimi? Seni. Who knows you? Son bir örneğimiz daha. Yine benzer bir örnek. Çok zorlamak istemiyorum burada sizi. Ee, ileride zaten bir şeyler okuyacağız da beraber, dinleme de yapacağız. Bunların hepsi daha çok oturacak. Test, test de koydum sizin için. Şimdi seni kim seviyor? Bu da çok benzer. Bunu yapabilmeniz lazım. Yandan da yine örnek alabilirsiniz. Durdurun, yapın. Veriyorum cevabı. Kimi yine en başa koyduk değil mi? Who. Bu sefer sevmek fiilimiz. Ha, who loves veya likes dediyseniz o da kabul. Who loves kimi? Seni. Who loves you? Tamam. Ee, evet. Ders bu kadar. Ödevlerinizle ilgili ne söyleyeceğim? Buraya geçelim. Evet. Ödevlerinizle ilgili aşağıya bir kelime seti koydum. O kelime setinde e, bu soru kelimeleri var. Oradan kelimelere çalışabilirsiniz. İyice öğrenin onları. Ondan sonra bir tane de set koydum Quiziz'den. E, on soruluk yine her zamanki gibi. Onu da çözün. Yaptığınızdan emin olun. Bu arada pek e, sizi <laughs> takip etmedim o konuda ama bu eğitimin başında size ne demiştim ben? Şu Quizlet'teki elementary beş haftalık kelimeler var. Onları da yapın. Dersleri izlerken not alın.
Ondan sonra e, ne dedim? Kafam karıştı. Dersleri izlerken not alın. Ödevlerinizi yapın. Bunları inşallah yapıyorsunuz. Yapın ki iyice öğrenebilin. Öyle söyleyeyim. Ee, bu kadar. Abone olmadıysanız hala olun. Şu, şuradan. <laughs> Açıklamada hediyeleriniz var üç tane. İngilizcenizi kolaylaştıracak öğrenmenizi. Onları da alın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda devam ediyoruz. Görüşmek üzere.